Gülfem Sipahi'nin son koleksiyonu dudak uçuklattı. Cihan, ne yapıyorsun? Çok güzelmiş. Duvara asacaksın galiba. Ama bunu sen yapmak zorunda değilsin. Bahçıvan mesela. Bahçıvan senin için asabilir.
Babam. Babam çivi çakmayı bana öğretmişti. Kendim yapmam için. Kendim.
Yeter. Bence artık asabilirsin. Bence bu hiç sağlıklı değil. Yaran mikrop kapabilir. Pansuman için Halide'yi gönderirim.
Gülru. Gülru gelsin.
Gülfem Sipahi'nin derin göğüs dekoltesi.
Bakma öyle. Ne yapalım yani? Mert kırk yılda bir işe yaramış. Bak bize kısmetmiş parfüm.
Ee, ama hadi canım artık asmayın şu suratınızı. Sanki sürgüne gidiyoruz. Çıktığımız yere geri dönüyoruz. Mahallemize kavuşuyoruz. Hem bir aya kalmaz yeni eve taşınacağız.
Gece kondu.
Gülru! Gülru nerede?
Hayırdır Halide Hanım?
Efendim? Gülfem Hanım seni bekliyormuş.
Ne oldu ki? Ha çizimlerime bakacak. Hatırladı. Vallahi hatırladı. Resmen hatırladı.
Gel.
Günaydın Gülfem Hanım. Getirdim çizimlerimi.
Aa, evet. Şöyle bırakabilirsin.
Bütün gazeteler defileden bahsediyor. Fotoğraflarda çok güzel çıkmışsınız.
Halide Hanım'dan burada kalmayacağınızı öğrendim. Sizden kalmanızı istediğim halde gidecekmişsiniz.
Evet. Babam öyle istedi.
Babanın kararı ile ilgili yapabileceğim bir şey yok. Ama sana bir teklifim var. Senden yanımda çalışmanı istiyorum.
Sana iş teklif ediyorum. Eğer kabul edersen hemen yarın başlayabilirsin.
S- Siz... Ben... Ben yanınızda mı çalışacağım?
Kalıp benimle çalışacaksın, evet. Burada kalmanız ikimizin de işini kolaylaştırır. Git, babanı ikna et. Evet, gidebilirsin.
Tabii. Şey yani evet. Çok teşekkür ederim.
Olmaz. Bunca hakareti işittikten sonra böyle iş olmaz.
Ama baba...
Aması babası yok. O kadın sana hırsız dedi. Hırsız.
Baba...
Daha dün akıttığın gözyaşlarını ne zaman sildin de bugün o kadının yanında çalışmaya karar verdin. Ne zaman unuttun bütün olup biteni? Sen unutsan bile ben unutmam. Ben senin babanım çünkü. Ben unutmam.
Tabii canım. Onun okulundan mezun olan herkes Gülfem Sipahi'nin kapısında yatarken kısmet onun ayağına geliyor.
Ya vallahi staj bile zorken ablam direkt iş teklifi aldı baba.
Hem de ne iş?
Ben sadece Gülru'nun gözüne perde indiğini düşünürken maşallah hepiniz aynı sıraya girmişsiniz. Ne zaman unuttunuz daha dün o kadar hakareti işittiğinizi?
Unutmadık tabii baba, ne münasebet. Sen şimdi böyle esip gülüyorsun ama o iş teklifinin ne anlama geldiğini unutuyorsun bence. Babacığım. Gülfem Hanım yani bu iş teklifini bakıma özür dilemiş canım. Daha ne desin kadın yani?
Tabii canım. Kadın yani daha ne yapsın? Dediği ne varsa yuttu işte. Kibar kibar yuttu hem. Böyle ince ince özür diledi.
Ya babacığım, ablam bu fırsatı kaçırmasa, olmazsa söz çıkarız. Ama çıkmak kolay, dönmek zor be babacığım, ne olur.
Tabii canım. Hem bak daha evde bulamadık. Ablamların yanına tıkışıp onları da rahatsız edeceğimize bildiğimiz yerde kalırız. Sonrasını yine sen bilirsin.
Tabii babacığım.
Gülru. Kızım sen çok mu istiyorsun bu işi? Çok yürekten mi istiyorsun?
Çok yürekten baba. Ben kendimi bildim bileli bu işi istiyorum.
Peki. Madem o kadar gönül verdin bu işe, biz de kalırız.
Gerçekten mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.